Merhaba arkadaşlar, tanışıp şafificim şafiniz, hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir gün arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim iki tane yeni döneme başlayan çocuğumuz var. Biri gördüğünüz gibi Youni, diğeri ise Mia. Youni anaokuluna, Mia ise
Liseye.
Evet, liseye başlıyor arkadaşlar. Çok heyecanlı. Bu yüzden bugün Mia'yı liseye, canımız minicimizi de, sürekli bağıran hasta olan kişiyi de, kendini hasta eden şu varlığı da <laughs> anaokuluna yazdıracağız arkadaşlar.
Açıkçası ben üzgünüm. Çünkü okula yazılıyorum.
Niye?
Daha ne kötü bir şey olabilir?
Ya Arkadaşlar ben çok mutluyum şahsen.
Bana ayrımcılık yapıyorsunuz okula.
Ben zaten artık büyük abba oldum. Bu çocuğun da abbasıyım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum ki neden yazın ortasında, neden Temmuz'da kayıt yaptırıyorsunuz diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Erken kayıttan yararlanıyoruz. O zaman hemen ilk önce kimin okuluna gidiyoruz? Canımız, kızımız, minnoş insanın, yani Mia'nın.
Hayır hayır. İlk günü.
Hayır kızım.
İlk günü. İlk günü.
Mia senin saatin geldi bak.
10 dakika sonra öleceğim o zaman. Hayır.
İlk önce Mia'ya gidiyoruz arkadaşlar. Mia'nın okuluna gidince görüşürüz.
Ay.
Hadi gelin gelin burası.
Geldim anne ya.
Hadi bakalım. Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ya bizim kızımız bu sene LGS'ye girdi ve bu okulu kazandı. Biz de onu bugün yazdırmaya geldik erken kayıtla.
Bu okulu kazanmasında çok şanslı bence. Size müdüre yönlendireceğim.
Tam bu taraftan mı peki?
Evet, o taraftan.
Birazcık kalabalık bir aileyiz de biz. Ya Kutucuğum ne alaka şu an? Ay merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz okulumuza. Kayıt mı yaptıracaktınız?
Evet, kızım için kayıt yaptıracaktık.
Merhaba, ismin ne senin? Ben Mia.
Evet Mia, sizin adınız nedir?
Benim adım da Emma. Memnun oldum Mia'cığım. Memnun oldum.
Kızımız bugün birazcık mutsuz da okulda yazılı için ama bence kızım burada çok mutlu olacaksın.
Anlıyorum ama gerçekten bu okulda mutlu olacağına eminim. Çünkü bu okulda zorbalanma gibi hakaretler, kötü davranışlar yok. Direkt disipline veriyoruz yani açıkçası.
O kızım birazcık dikkat etmen gerekecek sanırım.
Tamam anne, ben ayrıca öyle bir şey bile yapmıyorum da neyse, annemin abartısı işte.
Geçelim biz buraya.
Öğretmenim. Tabii tabii siz geçin.
Ay merhabalar müdür bey. Küçük çocukları ben yüklendim vallahi. Yani çok maşallah silaretli bir aile. Yes. Neyse geçelim hocam.
Tabii siz geçin.
Ay hocam sizin köpeğiniz mi? Sizin köpeğiniz mi bu? Sizin köpeğiniz mi?
Evet, onu tek bırakmak istemedim de korkuyor.
Adı ne peki şu köpeğin?
Adı mı? Adı Julu.
Culu mu? Aa, Culu.
Evet.
Ay <laughs> benim köpeğim de aynı isime sahip. Julie onun ama Culu değil.
Ama biz Julu diyoruz.
Biz Julie diyoruz. Hadi yeter sıkıldı. Kızım ne diyorsun ya ya? Şunu şuraya bırakayım. Aa! Kardeşime dokunmayacağım ben. Kızım hadi geçsene şuraya.
Size ne ikram edebilirim? Kahve.
Yok yok yok, hiçbir şey istemiyoruz. Yedik geldik, merak etme.
Tamam. O zaman başlayalım biz kayıtlara. İsmi Mia'ydı. Soyadı Weasley.
Weasley.
Tamam. Doğum tarihi gibi şeyleri alacağız.
Bir.
Doğum tarihi.
Tamam hemen bir aktarıyoruz.
Tamam o zaman Eylül'e görüşürüz. Ben sizi çok sevdim. Umarım bir iyi öğrenci olursunuz.
Ay hocam biz de çok sevdik sizi ya.
Hadi görüşürüz hocam.
Pişt, kızım nasıl konuşuyorsun?
Ay tamam anne ya. Görüşürüz hocam. Eylül'de bekleriz sizi de. Okulumda, sınıfımda.
Dersleri ben vermiyorum tatlım. Neyse artık görüşürüz o zaman hocacığım. Görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Rica ederiz, rica ederiz. Umarım iyi bir öğrenci olursun.
Umarım, umarım. Umarım. Umarız yani. Evet arkadaşlar. Pardon ben sizi bölmeyeyim.
Ay merhaba. Ne kadar... Ay, ay gitme, gitme, gitme.
Kızım ne yapıyorsun? Gel neyse. Evet arkadaşlar bizler...
Ay adı neydi acaba?
Şşt, kızım. Kızım bak ben babayım ha. Evet arkadaşlar biz artık buradaki okulumuzdaki kayıtı bitirdik. Şimdi bizim miniğimizin anaokuluna gidiyoruz arkadaşlar.
Ay bağırma.
Orada
Bağırma be.
sana ne be? Gidiyoruz.
Ah, anne bir şey söyle şuna ya. Çakacağım ağzına, bir de duvar çakacak ona.
Kızım niye sen sürekli böyle şeyler söylüyorsun kızına? Kız kardeşine. Neyse arkadaşlar biz o zaman anaokulunda görüşürüz. Şu an geldik, hemen içeriye girelim. Ama bu arada benim okulum senden daha iyi.
Öf, haha, kesinlikle.
Ay arkadaşlar bu ne? Çok tatlı. Cidden. Heh, burası.
Hep bebe, bebe, bebe.
Burası arkadaşlar, geldik.
Bebeler.
Ah. Merhaba.
Merhabalar efendim. Benim adım Maiden. Siz buraya kayıt yapmaya mı geldiniz yoksa ben mi yanlış biliyorum?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne yahu? Kayıt yaptırmaya geldik de.
Ben müdürüm. Evet, kayıt mı yaptıracaktınız? Hangi kızınız? Şu mu? Ben ne alaka ya? Ben anaokuluna gidecek bir çocuk gibi mi görünüyorum? O zaman bu mu?
Bir kere sen nasıl benim o minnacık uslu bebek canım cicim cimcim Luluma böyle bir şey dersin? O dünyanın en uslu
Evet efendim, kesinlikle çok uslu bir bebek.
canım kızım canım. Hey o o uyu bakalım. Hey o o o uyu bakalım. Sus kızım azıcık ya.
Evet efendim, kesinlikle çok uslu bir çocuk.
Ah. Efendim efendim diyorsunuz. Youni'ye kayıt yaptıracağız.
Yani, ay sen ne kadar da yaramaz bir çocuğa benziyorsun. Sakın arkadaşını üzme, tamam mı?
Vallahi pek de yalan değil yani. Evet, biz artık kayıta geçebilir miyiz?
Tabii efendim, <laughs> kayıta geçiyoruz.
Merhaba. Benim adım Younivizi. Anne ben 4 yaşındayım. 4 yaşındayım. Öyle o kadar.
Tamam o zaman senin kaydını yaptıralım. Evet, ilk önce ismi.
Dedim ya, sağır mısın insan varlığı ya? Adı Youni Vişli.
Tamam o zaman hemen kaydını yapalım. Doğum tarihini söyler misiniz?
Sen biz hemen kayıtı bitirelim de hızlıca.
Tamam o zaman. Evet, kaydımız bittiğine göre siz o zaman buradan gidebilirsiniz. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Ay ben daha sevdim.
Teşekkürler.
Git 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 git.
Görüşürüz.
Git git git. Bak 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 git.
Çıkalım biz artık buradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlış öğretmeniyle beraber kaydımızı yaptırdık arkadaşlar.
Çok sağ ol.
Sakiniz arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz eve. Bye bye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes böyle bir yorgun olmuş, böyle bir öğlen saati oldu olmuş böyle bir ölmüş olmuş böyle her yere bayılmışlar. Ama ben ve benim canım usuma Çocuğum. Mesela şu Lulu mesela. Şurada bir tane tı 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 çocuğum daha var şu. Mesela burada bir tane daha tı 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 çocuğum var.
Yani sonunda bugün de atlattık. Keşke kayıp olmasaydık yani. 1-2 ay sonra okula başlayacağım.
Sen ne yapacaksın? Hadi baban sanayici olsa diyeceğim geleceğim sanayide çalışacaksın diye de ki ben doktorum kaç yıl tıp okudum. <laughs> Tıp okudum. <laughs> Tıp okudum ben. Yani sen de azıcık yani baba işine mi devam etmeyi planlıyorsun acaba? Hayır bir kere yani o gidecek böyle istediği şeyi olacak, insan olacak yani.
Hayır, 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 gitmeyeceğim, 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 gitmeyeceğim. Ben kaçarım evden ben.
Bak zaten sen sürekli evden kaçıyorsun. Bizim böyle bir başımıza dert oluyorsun oluyor. Bizim bir başımıza böyle bir dert geliyor gidiyor yani.
Anne artık videoyu kapatır mısın?
Birazcık sen otursan mı şuraya?
Ben yoruldum, dinleneceğim. Arkadaşımla buluşacağım daha.
Kapatmayacağım, böyle oturacağım, böyle izleyecek bizi bütün seyircilerimiz böyle. Hadi gel. Acaba? Sor kızım. Acaba bir tık fazla mı bekledik arkadaşların önünde? Bence sen videoda bunu test. Keserim kızım, keserim. Kesecektin sen, neden bekledik?
Evet anne artık videoyu kapat yani.
Tamam o zaman arkadaşlar. Şu aile baskısından <laughs> dolayı. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada kesinlikle video istekleri kabul ediyorum. Aşağıya lütfen video istekleriniz varsa bırakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.